TheLost GamerTR'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Total War Rome 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştık. Yanlışlıkla Atina'nın topraklarından geçmiştik ama olsun. Savaş yapacağız birazdan. Tabi her şey yolunda giderse. Evet, eksi 24 yemişiz zaten.
The blessing of the Olympians upon you.
Bir askeri geç...
What then do your noble people desire of us?
Pardon, dur dur dur. Askeri geçiş hakkı isteyebilir miyiz? Askeri geçiş artı ödeme öner 600 lira lan sana, hadi. Helal be.
Those many.
Adamsınız var ya. Evet, para konuşunca işte böyle oluyor. Şu anda askeri geçiş hakkımız var. İstediğimiz gibi Atina'nın topraklarında dolaşabiliriz. <laughs> Zaten onun da bir tane şehri var. İşte şu an bu tur savaşamıyoruz. Hemen turu sonlandırıp bir dahaki tur savaşa. Hadi bakalım. İnşallah o ordu oradan hareket etmez. Hareket ederse de bakalım bir şeyler yapacağız yani. Zaten Sparta'da kışlamız inşa oluyor. O bitince işte şey yaparız. Sparta optikleri yapabiliriz artık. Bu saçma salak askerler yerine. Evet, ordu şehre gitti. Biz de şu bölgeye doğru gidebiliriz. Orada biraz bekleyip adamların üstümüze gelmesini bekleyebiliriz ya da işte yani bekleyebiliriz. Şu tek orduya dalmayacağım çünkü şehrin kıyısında olduğu için diğer ordu buna yardıma gelecektir. Evet. Bu ordu zaten dandik. Bu ordu işte. Şuna bir şehre sabotaj, kuyuları zehirle bakalım. Ya abi. Bir şey de yap be kardeşim. Hop, evet, şöyle geçersek çok süper olur. Evet, şu an ordumuz tam istediğim yerde. Şunlar eğer bize saldırırsa zaten öldü bil. Ya da şu ordu saldırırsa yine aynı şey olur. Burada baktım bakalım. 2 tur sonra şey oluyor. Bir tur sonra teknoloji bitiyor. Hangi teknoloji bitiyor? Toprak ıslahatı bitiyor. Evet. Bir daha turu sonlandıralım bakalım. Çok sık tabii ilk şeyler olduğu için böyle oluyor. <clears throat> Zaten bir dakika.
In the name of Pharaoh, the All-Wise, I humbly ask that we reach some kind of permanent agreement.
Askeri ittifak. Oha. Abi kimlerle savaştasın sen ya? Kardeşim yani kusura bakma da. Şunu şöyle yapsak.
Yani adam Mısır bir sürü kişiyle hani savaşta olduğu için biz de onlarla savaşa girmemiz gerekecek. Hiç hiç gerek yok yani. Hiç mi hiç gerek yok. O yüzden yani hiç gerek yok yani. Öyle yani. Şu anda zaten tek şehirli bir devletiz. Hani birkaç şehrimiz olsa hani şehri kaybetsem bile gocunmam yani. Tekrar alırız yani. Sıkıntı yok da. Tek şehrimiz olduğu için <clears throat> biraz sıkıntı olacak. Toprak ıslahatı araştırması bitti. Bu ne? Verimsiz topraklar. Su yargılaması toprakların çorak olduğunu iddia ediyor. Hasat başarısı. Ha. Şimdi sulayın dersek, gübreleyin desek, gübreleyin abi. Gübreleyin, toprak bir kendine gelsin şöyle ya. Evet, bir teknoloji araştıralım. Bunu yaparsak tarımdan artı 2 getir diyor. Bunu yaparsak buna hiç gerek yok. Bunu yaparsak hiç gerek yok. Şunu yapalım. Tarımdan artı 2 getiri gelsin. Şimdi dayı sen bir şuna bir askeri sabotaj, erzak zehirle bakalım. Ya yine mi başı... Ya abi. Bunun ordusu da öküz gibiymiş ya. Şöyle biraz daha gelelim. Aynen, çok güzel. Evet. Gittikçe şehre doğru yaklaşıyorum. Burada bir tur sonra şey oluyor. Bunu yapsam mı? Yok. Eksi 4 asayiş diyor. Hiçbir hiç gerek yok. Burada daha fazla asker yetiştirmeyeceğim. Onun yerine şey yapacağım işte. Bu kışta olunca Sparta hoplitleri yapacağım. Ve süvari falan da alacağım işte. Gerekirse şuradan yapıp şu orduya takviye göndeririz. Sıkıntı yok. 3 tur sonra teknolojimiz oluyor. Evet bakalım. Larissa'daki ordu ne yapacak? <clears throat> Zaten bu turdan sonra da şey olacak. Ne onun adı? Kışlı olacak artık. Asker basabileceğiz. Ya Sparta'daki asker basıp Sparta'dan şu diğer bizim Larissa'nın oradaki orduya takviye göndereceğim. Ya öyle bir planım var. Şu an Epir bakalım ne yapacak. Ya da bir şey yapmadı galiba. Aynen, şu an Epir bir şey yapmadı mı? Yoksa daha sıra gelmedi mi? Evet, Epir bir şey yapmamış. Lan. Lan. Ya abi generalimiz ölmüş ya. Of. O da güzel general daha. Neyse dur bakalım şimdi. Yeni bir general seçmemiz gerekiyor. Bu diğer ailelerden. Bu da diğer ailelerden. Kraliyet aileleri. Şimdi diğer ailelerden almak istiyorum. Tur başına artı bir büyüme. Artı bir asayiş. İki inşaat maliyeti. Artı bir kurnazlık.
Bu? Oo, bu feciymiş ama şu an bunu almayacağım. Onun yerine şunu mu alsam? Valla tur başına artı bir büyüme. Eksi 2'de inşa maliyeti diyor. Bu artı bir kurnazlık. Bunu alayım. Kurnaz olsun. Kardeşim hepsi de bizim...
Troops can be stationed inside.
Ya yürü git. Burada 9 tane garnizon varmış da. Oo, iyiymiş iyiymiş, tamam. Sparta gençleri akar. Şimdi buradaki şeyi... Tamam, artık Sparta hoplitleri basabiliyoruz. Evet, süvari de basabiliyoruz. Çok güzel. Bir birim süvari, bir birim hoplit basacağım arkadaşlar. Bu ikisini zaten direkt göndereceğim. Şeye, buradaki orduya. Şunu da biraz şöyle gönderelim. Oo, epir. Oo. Oba. Şuradaki orduya aslında bir daha askeri sabotaj, erzak zehirle. Yes, bu sefer zehirlendiler. Rütbesi de arttı. Casusun. Şimdi neye versem? Artı 5, artı 10. Şu şöyle. <clears throat> Artı 1 kurnazlık, suikast yani teşvik falan filan. Yok ya, ben şuna vereceğim. Daha çok başarılı olsun bizim şey. Şey işte şey. Oo, milisopliklerden bayağı giden olmuş. Bunlar zaten full. Hatta şunu direkt şöyle. Aa tabii ya, bunları genelsiz gönderemiyorduk. O zaman bir tane daha ordu kurmamız lazım. Ama bir dakika. Bir şey buldum. Dayı sen gel bakayım şuraya. Bizim topraklara gel. Aferin be dayı. Adamsın. Evet, turu sonlandıralım. Şimdi orduya süvari falan eklenince diğer orduya takviye yapacağım. O yüzden orduyu buraya çektim. Zaten Atina'yla hani geçiş hakkımız olduğu için sıkıntı yok. Bakalım Epir ne yapacak. O Larissa'daki ordu biraz daha düşük olsaydı Larissa'ya direkt... Aha! Abi! Lan bu Epir gerizekalı ha. Yalnız o şeyleri alırsam bu tur saldıramam. Bir dakika, oradaki hem orduya bakmam lazım. Daha güçlü bir orduysa sıkıntıya sokabilir bizi. Larissa'daki orduya bir saniye. Larissa'daki ordu... Abi bu ne ya? <laughs> Larissa şu an bomboş yani, hiç sayın... Aha. Dayı sen hoş geldin de.
Ha, değiştir bakalım. Şimdi.
This panel is used to manually merge armies or ships in order to assemble the strongest possible force.
Bunlar var. Şunu ver. Şunu ver.
Click on the unit or ship you wish to move.
Sus be. Şunu da mı versen? Yok, o kadar da değil. Ver gitsin ya, ne olacak. Şimdi bu orduyu tekrar buraya al. Bu güçlü orduyu şuraya al. Güçlü ordu. Abi şunları sen bir zehirle bakayım. Ah be. Zaten dandik ordu. Yeni şeyler geldi. Mümessil ifşa oldu. Sparta'da karışıklık çıkarmış mı? Yok. Teşebbüs etmiş. Harekete geçirmiş. Hak falan filan. Evet, artık Larissa'da diğer ordu gelmezse yani Larissa'nın işi bitti. Gittikçe azalıyor çünkü hani ordu basıyoruz ve tek şehrimiz olduğu için ticaret falan da yapamıyoruz. Artık Larissa'yı alabilirsek biraz rahatlayacağız. Hani oradaki şeyleri falan. Özellikle de Apollonia'yı alınca bayağı bir rahatlayacağız. Epir ne yaptı? Epir. Epir ne yapıyorsun? Epir ne yaptın? Allah belanı Epir, tamam mı? Aha! Abi bunlar cebri yürüyüşte. Etrafında bakın şeyler çıkıyor. Dönen şeyler çıkıyor. Onlar cebri yürüyüş vaziyetinde. Daha uzun gidebiliyor mesafe. Bu şekilde adamlar olursa pusu kurabiliyorsunuz. Adamlara iki taraftan böyle sarabiliyorsunuz falan. Pusu yani bildiğiniz. Adamlar yolda gidiyor, siz dalıyorsunuz heriflere falan. Askeri sabotaj falan filan. Ya geri zekalı ya. Sen kimsin de bize sabotaj yapıyorsun? Şimdi şunu mu? Bakayım bu ne yapıyor? Kuruluş bakım maliyeti. Şu an filoyla pek işimiz yok. O yüzden askerden yardır. Şimdi abi bu cebri yürüyüşte. Filler var yalnız. Abi filler çok kötü. Filler çok kötü harbiden. Filler harbiden çok kötü yalnız. Filler böyle harbi harbi adamın içine sıçıyor böyle. Geliyor iki birim birden dağıtıyor gidiyor. Şöyle şunu alalım şuraya. Bakalım şuradaki ordu falan bize saldırırsa zaten sıçtı. Fillere falan hasar verebilecek miyiz bakalım. Zelan yok. Her bölüm suikast denemesi yapıyorum da olmuyor. Her tur başı. Evet, artık bu ordumuz daha da güçlü yani. Bu orduyla artık hani burayı alırız, şu ordu gitse. Ordu gitmese de gerçi alabiliriz. Yok. Evet, bayağı uzun oldu. Hala bir savaş yapamadık ya. İki bölüm. Artık hani Epir'in durumuna bakacağız. Bayağı geç kaldım diye düşünüyorum da. Hani ordumuzda... Hadi Epir git. Git yavrum hadi.
Hadi şehir bomboş. Abi bunlar takviye gelirse daha da kolay olur. Çünkü şehir bomboş kalacak. Direkt okçularla şehri hani tarayıp direkt ele geçirmeye oynayacağım. Bir daha şehri savunmaya oynayacağım. Zaten takviye güçler şehrin dışından geliyor. Onlar gelene kadar biz şehri almış oluruz diye düşünüyorum. Evet beyler, şu an evet, şampiyon yetiştirin diyor. Şampiyon nereden yetiştiriyorduk la? Bir dakika, hane halkı genişliyor. Sefer arasına artı bir. Yok, bunu havuza gönder. Bu da yetenek oluyor arkadaşlar. Evet, şu an dalabiliyoruz. Şu yardıma gelecek mi bilmiyorum. Ama ben yine de bir garnizona bir hasar verme denemeleri içindeyim. Yes, verdim. Evet arkadaşlar, ilk savaşımızı yapıyoruz. Sparta seferinde ilk savaşımız, yardıma geldiler.
A very large army or fleet spread over two or more units may not be able to fight as a single force.
Şu an bu böyle gösterdiğine bakmayın. Garnizon da zaten sıçmış durumda. Filler gelene kadar aslında şey yaparım aynen.
The factions employed a maximum
Ya sus be. Filler gelene kadar ben ne o? Ne onun diye almış olurum diye düşünüyorum. Çok hızlı olmam gerekiyor. Şurada bir kayıt alayım ben. Kayıt aldı. Hadi bakalım. Kaç kişi oluyor? İşte 1000 kişiye 1000 kişi gibi. Ama onların askerleri daha ama filler var işte. Filler gelene kadar direkt garnizonlarla falan direkt yardıracağım böyle. 100 saniye bekleyince zaten falanks vaziyetini alıp hani koruma kalkan vaziyetini alıp bekleyeceğim abi. Gelsinler yani, sıkıntı yok. Sparta vs 1. 262 yılında Sparta'nın o güzel askerine güveniyorum. This is... Ah, evet bakalım. Yağmursuz. Konuşlanmaya başla. Evet, konuşlanmaya başlıyoruz abi şu an. Şöyle yapacağım. Bunları bir grup yapacağım. Şunları bir grup yapacağım. Şunları bir grup. Bunlar da generalle birlikte arkadan gelsinler. Süvari de bir grup. Şimdi şehre iki taraftan saldıracağız. Süvari ile şey buradan saldıracak. Süvarileri ben şöyle alayım. Aynen. Oha ne yaptık lan? Aynen şimdi oldu. Süvari ile bu üçüncü grup buradan saldırsın. Hani buradan böyle bodoslama girsinler. Şu dayılar şöyle şurada dursun. İkinci grup şunların arkasına geçsin. Bunlar ne lan? Üçüncü grup mu?
Bunlar kim o? Ha, general. General de artık yani şöyle dursun generalin grubu. Hatta şunu ayrı bir grup yap. Şu da şöyle dursun. Bunların yanında kalsın yani. Dayılar burada hani alamazsa falan buradan. Şimdi ikiye böldüm. Neden ikiye böldüm? Buradan saldırırken oradaki kuvvet hani şey yapsın diye. Okçular zaten buradan direkt alırız. Takviye güçler de muhtemelen ya arkamızdan ya şu taraftan falan gelir. Neyse fazla uzatmadan şunları da hemen bir şey yapayım. Ve muharebeyi başlat.
Fire at will for missiles can be toggled on or off.
Ah abi şu an muharebeyi başlattım.
Keeping it toggled off will help preserve ammunition, but then your units or ship reinforcements approaching.
Çok hızlı olmam lazım. Lazım. Yürü git ya. Takviye güçler nereden geliyor ya? Çok güzel. Şu an bayağı iyi. Takviye güçler mal gibi geliyor. Uf uf uf. Abi takviye güçler orada. Çabuk abi. Abi çabuk. Hızlandır oyunu. Tekrar yavaşlat.
The game's speed control.
Şuraya al. Okçuları şöyle al. İkinci grubu şöyle. Generalleri şöyle generali. Generalleri değil. Hadi be abi be. Bir at gibi yapamıyorsunuz. Dalın abi dalın. Hadi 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 hadi. Bodoslama abi. Okçular. Sizinkiniz şunlara abi. Yardır. Siz ikiniz şöyle. Siz ikiniz şöyle. Siz ikiniz de şöyle gelin. Çok güzel abi. Bunlar burada. Şimdi. Dayı. Gel. Koş abi. Oo, heriflerin okçuları şey yaptı bile. Dayı siz de böyle gelin. Çok güzel. Bunlar kim lan? Ha, general falan filan. Abi siz şöyle yardırın. Aynen çok güzel abi. Relax diyor bak dayı. Relax olun abi, aynen abi. Siz ikiniz şöyle gelin. Şu an oh yani. Oh yani. Wow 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 wow. Haram haram haram. Haram dayı, ne yaptın ya? Dalın abi. Sen şuna dal. Sen şuna dal. Biriniz gelsin şuraya yardıma. Şu topluluklara vurun.
Abi siz gelin. Şöyle ilerleyin. Atla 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 atla. Çabuk abi çabuk. Yardır. Süvari yardır. Abi bunlar ateş alıyor. Koştur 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 koştur. Ateş almak yok abi. Ateş almak yok. Şöyle abi yardır. Çok güzel. Dal abi, ne bekliyorsun? Dal. Ya abi siz gelmeyin. Gözünüzü seveyim. Yürü dal. Sen ha gel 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 abi. Sparta Hopliti gel. Wow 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 wow. Haram abi, ne yaptın ya? Dal abi şunlara, ne yapıyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. Hii, abi sıçtık, koştur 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 koştur.
One of our units has used all its ammunition.
Tamam abi, başlarım mühimmatınıza, dalın. Dalın abi. Dal. Dal. Siz niye dalmıyorsunuz? Dalın. Sapancı ne yapıyorsun? Dal şunlara. <gasps> Abi filler geliyor, filler geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
The enemy general is dead.
Düşman generali öldü abi. İşte beklediğim mizah. Sen gel şuraya. Abi fillere karşı. Hadi bakalım 4 birim. 4 birim abi, sıçtık abi. Öldük abi. Abi abi attılar, koşun. General ne yapıyorsun, koş.
The men are wavering.
Boş ver tereddütü. Yardırın abi. Koşun abi koş. Koşun abi, evet savaş bizde abi şu an. Savaş şu an harbi harbi bizde. Dal lan. Charge. Dal. Yes be, çok güzel. Dalın abi şunlara. Abi siz şöyle gelin. Çok güzel. Yemeyin abi, yemeyin yemeyin yemeyin. Sen git lan. Abi siz şuradaki okçulara yardır yardır. Evet çok güzel abi. Şu an 149 saniye bekletiyor bizi oyun. Bakayım lan. Lan circiler niye şeyle daldınız lan? Abi gerizekalı mısınız? Öleceğiniz ya. Abi sıçtık ya. Kaç abi ya. Ne yaptın ya? Bu kim? General. Sen de gel, sen de gel.
The men are wavering.
Abi dalıyoruz, hadi bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin, hadi bakalım. Kardeşim sen öldün mü? Öldün. Hadi gel. Koşun abi, koşun.
General is under attack.
Generaline başlatma şimdi, hadi. Yardırın abi. Evet abi, savaşı kazandık şu andan itibaren. Oyunu hızlandırıyorum. Saniyeler çabuk geçsin diye. Tamam abi, sen dur. Sen dur abi. Siz durun. Okçular siz bir durun. Sen zaten duruksun.
The men are wavering.
Kim tereddüt içindeymiş? Şaşarım. Dalın. <laughs> Evet beyler, bodozlama girdim. <laughs>
Our men flee the field of battle.
Lan yürü git, ne kaçıyorsun mal.
This is a shameful display.
<laughs> General gel. Evet, 50 saniye bekle diyor bize oyun.
The men are wavering.
Ya yürü git be. Kapat. Oh, artık oyunu böyle öküz gibi hızlandırabiliriz. Bitti yani oyun artık.
Our men flee the field of battle.
Dal.
This is a shameful display.
Dalın oğlum hepiniz. Oh evet. Biraz kayıp verdik. Hatta bayağı bir kayıp verdik. Onlar toparlanır, sıkıntı yok. Şurada bir ordu varmış. Evet, zafer. İlk muharebemiz zaferle sonuçlandı. Oh, kıl payı diyor ama bence hiç kıl payı değildi. <laughs> Yani ya, daha çok ordu gelseydi bile hani ben devam ettim. Onlar 1042 kişiymiş. Biz adam mesela 90, 94 kişi öldürmüş yani hoplitler. Hoplitler bayağı iyi iş çıkarıyor. Yerini değiştiren şeyler bunlar. Süvari pek işe yaramadı. Olsun. Topluluklar zaten sayma, ellerinde buluyorlar. Ay 3 kişi öldürmeyi başarmışlar. O da arkadan falan yandan falan saldırdı. Evet, ilk savaşımız bu şekildeydi. Şu an. Huh. Ya. <clears throat> Sparta'yız lan biz. 1080 kişiyle.
You have captured a settlement.
Of, al al. Çek lan al.
I give thanks to Zeus that we...
Götüne soktum. Uf, kanlara bak. Götüne değil gerçi, karnına soktum da. Evet, savaşı kazanınca 3 tane seçeneğimiz çıkıyor. İşgal et, yağmala veya tahrip et. Ben işgal edeceğim. Evet, general tecrübe kazanmış. Saliyet geldi. Generalimize hemen tecrübemizi verelim. Ne verelim? Artı bir azim, artı bir otorite, artı bir kurnazlık, artı bir azim vereceğim.
Zeus.
Larissa da şu an eksi 12 diyor. Çünkü şehri yeni aldık. Şu ordu. Ha tamam. Sıkıntı yok. Şunu da bir dahaki tur şu taraflara doğru gönderelim. Açarız şu tarafları. Evet, şu an Sparta'da güzel. Yani takviye olunca zaten hani direkt buradan alırız takviyeyi falan. Hani burada Larissa'da kışla falan yok.
Ha evet, tamam. Garnizon kuvveti de yok şu an. Bir tek bizim ordu duruyor. Bizim orduda hani şu an takviye alacak. Hani bir tur içinde, 3 tur içinde falan. Hani takviye alacak birkaç tur sonra. Ordumuz yine eski haline gelecek. Evet arkadaşlar, bölümü savaşla bitirmiş olduk. Diğer bir bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.